İyi günler çocuklarım. beşinci sınıflar sosyal bilgiler dersindeyiz. Son ünitemiz küresel etkileşim, turizm ön yargıları değiştiriyor bölümündeyiz. Hemen dersimize geçiyoruz. Aşağıdaki çocukların konuşmalarını okuyarak fotoğrafların altındaki soruları cevaplayınız diyor. Burada iki tane çocuk var. Bir tanesi Türkiye'li, bir tanesi de dışarıdan gelmiş, Tom ismi. Bu iki çocuk birbirleriyle tanışmışlar ve birbirleriyle anlaşmışlar. Aynı dili konuşmadıkları halde böyle bakın satrançta oynuyorlar. Farklı kültüre sahip bu iki çocuk hangi yolla tanış, tanışmış ve arkadaş olmuşlardır söyleyiniz. Ee, bu iki çocuk satranç oyununda tanın, tanışmış olabilirler dedik. Tanınmış, tanışmış olabilirler dedik. Şimdi burada asıl önemli olan başka bir bilgi var. İnsanlar dinlenmek, eğlenmek, alışveriş yapmak gibi amaçlarla seyahat ederler. Turizm olarak adlandırılan bu gezilere katılan kişilere de turist adı verilir. Yani bu yapılan iş turizm, bunu yapan kişiye de biz turist diyoruz. Turizmle insanlar yaşadıkları yerden ayrılarak başka bir yere veya ülkeye giderler. Orada belli bir süre kalır, kendi ülkelerine dönerler. Bu faaliyet ülke içerisinde yapılıyorsa iç turizm, ülkeler arasında yapılıyorsa dış turizm olarak adlandırılır diyor. Burası önemli. Bu iç turizm, dış turizm ve turist kime denilir, turizm nedir? Burada bunun bilgilerini verdi. Bunlara dikkat ediyoruz. İnsanlar başka hangi amaçla seyahat ederler söyleyiniz diyor. İnsanlar ticaret yapmak için, yani alışveriş yapmak için veya bir mal alıp satmak için, para kazanmak için yapabilirler. Eğitim amaçlı olabilir. Tabii gezidir, eğlenmedir, diğerleri de var. Ama ben burada ticaret, eğitim amaçlı olabilir dedim. Şimdi yurt dışında nereye seyahat etmek istersiniz diyor. Almanya'ya gitmek isterim. Bu benim isteğim. Tabii siz farklı yerde yazabilirsiniz. O ülkeyi ve insanları tanımak size neler kazandırır? Farklı kültür ve insanları tanırız dedim. Yani farklı kültür ve insanları tanımak sizi olgunlaştırır, geliştirir. Ondan sonra daha hoşgörülü bakmanızı sağlar. Ben burada yer olmadığı için bunu sözlü olarak söyledim. Siz bunu isterseniz yazabilirsiniz. Hemen geçtik burayı. Diğer bir sayfadayız. Kaş ve Meis komşu kapısı oldu diyor. Ee, Kaş ve Meis e, karşılıklı. Bakın burası bir Yunan adası. Bizim ülkemize de çok yakın. Yani neredeyse yüzerek geçilebilecek düzeydeki bir yer. Antalya'nın Kaş ilçesinde güneyinde bir kaya gibi yükselen Yunanistan'a bağlı Meis adası vize sorununun çözülmesinin ardından Türkler tarafından sıkça ziyaret edilmeye başlandı. Türklerin Meis adasına gelmesinden memnun olduklarını belirten Meis Belediye Başkanı, Türk vatandaşlarının adamıza ve diğer Yunan adalarına bir günlüğüne de olsa gelmesi esnafımıza büyük ekonomik katkı sağlayacaktır. Adamızdaki canlılık Türk vatandaşlarının gelmesiyle arttı. Ayrıca artan bu ilişkiler bazı ön yargılar ortadan kaldıracak, dostluk gelişecek diye konuştu. Evet, burası çok önemli. İnsanlar birbirini tanıdıkça ne yapar? Ön yargılardan kurtulur ve dostluğu geliştirirler. Burası önemli çocuklar.
Meis Adası'na ilk kez giden bir Türk turist ise çok güzel bir Yunan adasını ziyaret ettik. Yemeklerinin tadı, lezzeti, her şeyi mükemmeldi dedi. Meis Adası'na giden diğer bir Türk turist de yaklaşık on beş yıldır Kaş'a geliyordum. Meis'i uzaktan görürdüm. Hep e, vizenin kalkmasından sonra bu sene gitme karar imkanım buldum. Şu an Kaş'a dönük tamamıyla kendi ülkeme gitmiş, kendi insanımla birlikte olmuş gibi hissediyorum dedi. Evet, zaten kültürümüz birbirine çok yakın Yunanlarla olduğu için ve birbirine çok yakında yer zaten. Onun için ne yapıyoruz? Sanki bizden yabancı değilmiş gibi oluyor. Bu seyahatin iki ülke ülke arasındaki ilişkilerine katkısı ne olabilir tartışınız. Birbirleriyle etkileşime giren insanlar daha barışçıl olurlar, daha hoşgörülü olurlar. Bunu söyledik buraya da. Turizm halklar arasında kültürel etkileşimin en önemli araçlarından biridir. Turizm farklı bölgelerde ya da farklı ülkelerden insanları bir araya getirir. İnsanların birbirlerini daha iyi tanımaları ve daha çok sevmelerini sağlar. Bugün çok sayıda insan seyahat ediyor. Farklı kültürleri tanıma fırsatı buluyor. Turizm gelişmesi ve turist sayısının aynı oranda artması farklı kültürlerden insanların barış içerisinde yaşamasına önemli katkı sağlar diyor. Burada da bakın başka kültürdeki insanların danslarını görüyoruz zaten. Evet. Evet. Şimdi sıra sizde kısmına geldik. Önce diyor bu haberi bir okuyun diyor ve ondan sonra alttaki soruları cevaplayın diyor. Bodrum'u gören yabancılar Bodrum'dan ayrılamıyor diyor başlığımız bu haberin. Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden Bodrum ve beldeleri yabancılar için cazibe merkezi haline geldi. Doğal kültürel zenginliklerinin olduğu, mavi ile yeşilin iç içe geçtiği ilçeyi gören turistlerin bir bölümü ilçeden ayrılamıyor. Muğla'nın Bodrum ilçesinde tatil için geldikten sonra doğal ve kültürel zenginliklerini gören turistlerden bazıları bu ilçeye yerleşiyor. Zamanla Türk gelenek ve göreneklerine alışan yabancılar ilçedeki sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorlar. Yaklaşık yedi yıldır Turgut Reis beldesinde yaşayan bir İngiliz, Bodrum ve Türkiye'yi çok sevdiğini belirterek doğası, insanları, yemekleri, her şeyi çok güzel. Burada kendi inançlarımızı gayet rahat bir şekilde yaşayabiliyoruz. Türklerin de inançlarına saygı gösteriyoruz. Onlar da bizim inançlarımıza saygı gösteriyorlar. Burada sevmediğim bir şey yok. En çok yemekleri, yemeklerden de köfteyi seviyorum. Türk kahvesini de çok beğeniyorum dedi diyor. Evet. Turgut Reis'e yerleşen yabancılardan bir İskoç eşiyle birlikte on yıl önce Bodrum'a yerleştiklerini söyledi. Bodrum'a yerleşmeden önce tatil için geldiğini ifade eden İskoç, kendi ülkemizde yaşamak stresli. Burada özgür bir ortamda yaşıyoruz. Çok mutluyuz. Türk yemekleri çok güzel. Ayrıca burası yaşamak için çok ucuz bir ülke. Kendi ülkemize göre Türk gelenek ve göreneklerini çok seviyor. Buna saygı duyuyoruz. Burada ailelerin çocuklarına ne kadar sahip çıktıklarına tanık olduk. Özellikle bu durum çok hoşumuza gidiyor. Aileler birbirlerine çok bağlı. Burada en fazla çayı seviyoruz. Çok güzel diye konuştu. Evet, gördüğünüz gibi ülkemiz güzel bir ülke.
Şimdi haberde adı geçen kişiler Türkiye'yi ve Türkleri hangi yolla tanımışlar? Doğal güzellikleri, yemekleri, aile bağları yönünden tanımışlar. Tatil için geldiklerinde tanımışlar. Ne zaman tanımışlar? Tatil için geldiklerinde tatil yoluyla tanımışlar aslında. Ama bunlara sevmişler. Türklerin hangi kültürel özelliklerine etkilenmişler? Kültürümüzün bir parçası olan yakın aile ilişkileri, yemekleri yönünden etkilenmişler. Gördüğünüz gibi. Neden Türkiye'ye yerleşmeye karar vermişler? Daha güzel, stressiz olması, gelenek ve göreneklerine daha iyi olmasından dolayı yerleşmişler diyoruz. Buraya yerleşen yabancıların hayatında ne gibi değişimler yaşanmıştır? Daha doğal, daha ucuz ve daha rahat yaşamışlar buraya yerleşimde. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.